Salya suyuna bak baba.
Alyan
Abi, adam böyle. Var var, çok yok. Burası bugün çiriş toplamaya geldik. Burası bu. Bunda C vitamini var. Koronavirüsün bir ilacıdır. Bunu da kimse bilmiyor. Bunu getirsek bunu dersek ki kokuyor ama ne kokması. Bunu yiyen korona, morona hepsi gider. Hiçbir şey kalmaz. Allah'ın izniyle. Bu bizim dağlarımızda en kral yiyecek.
Bunu kışın, yazın her zaman ye. Bu parasız Allah'ın vergisi. Ekmeği yok, bir şey yok. Kendi kendine Cenab-ı Allah her sene veriyor bunu, her sene. Ama insanlar bunu bilmiyor, bir şeye tutmuyor. Yok illa şehirdeki ilaçlı pırasalar, ilaçlı
Organik.
meyveler, onları yiyecek. Görüyor musunuz? Bak, burası dağın başı. Burası tam şu anda 3000 rakamlı Köse Dağı'nın tam zirvesi. Şu anda. Görüyorsunuz işte. Her taraf ismi. Bunu yiyen hastalık da gelmez, bir şey de gelmez.
Oraya da gel.
Korona olmaz, mümkün değil. Şuna bak. Bu dağın, bizim bu dağın en birinci ilacı. Vitamin kaynağı, vitamin. Bunu kimse bilmiyor. Bizim bu dağlar böyle dolu. Her taraf.
Hadi
Bu yeri de kimse bilmiyor. Yani nerede olduğunu. Onlar gelirler koyun keçi kilisen toplular bak. Akmış sanki desin, onun içinde oluyor. Burası en kral Köse Dağı'nın kirişi. Öyle sıradan bir yer değil burası. Bunu kimse bilmiyor. Yalnız biz geldik. Dosta baba da yine tabi götürüp birer poşet. Onlar da seviniyor.
Baba yetmez mi? Motoru doldurdum be.
4 tanesi 1 kilo bak, 4 tanesi bak bak. 4 tanesi 1 kilo. Kiriş var başka bir yerde yok.
Baba yetmez mi?
Yetmez yetmez, herkese götürüp dağıtak.
Aa, motora sığmaz ama ya.
Allah razı olsun dese yeter. Sanki de para versin.
Sen bunları şimdi hediye mi yapıyorsun baba? Hediye mi yollayacaksın?
Cenab-ı Allah'ın verdiği kirişler hediye tabi. O pazarda satıyorlar, pazarda satılan iş bunu tutar mı? Bak şuna bak şuna maşallah. Şuna bak. Şuna bak. Pazarda satılanlar yenmez bile. Bak şuna bak şuna. Bunlar hep koyun girişi. Gerçek kiriş budur. Bunu kimse bilmiyor. Ama bizim bu dağda en kral oluyor. Bunu da kimse bilmiyor. Bu yerini de kimse bilmiyor. Adama söylesem git topla, adam korkar buraya gelmeye. 3000 rakamlı yer burası. Buyur. Cenab-ı Allah vermiş, biz de topluyoruz işte.
Peki Yunus gel.
Koronanın birinci ilacı bu. Herkes gözlesin.
Kayba göndereceğim de. Gel hadi.
Keşke yakın olsa da Tayyip Erdoğan'a da göndersem bundan. Kabul etseler sade, etmezler diye korkuyorum. Yoksa gönderirim, hiç dinlemem. Hani bu koronanın birinci ilacı.
Bunu herkes bilmiyor.
Bu kirişte
Ha, bilenler de gidiyor o kötüsünü mötüsünü alıyor. Ne o yenmez bile. Bak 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 bak. Biz bu dağın en güzelini seçip kesiyorduk. Burada
bu kirişte yüksek miktarda C vitamini var. Doktorlar uzun zamandan beri hep söylüyor. C vitamini tüketin, tüketin. Tüketin de doğal bitki olarak bu işte. Kiriş başka bir şey değil yani.
doğal işte, doğal bu. İnsanlar köyde olsun, şehirde olsun.
Kimyasal ilaç yok. Herhangi bir katkı maskesi maddesi yok.
Kimse bir şey yaptı da gelip toplamıyor.
Allah'ın bir hikmeti görüyorsunuz yani 2800-3000 rakımda bu kirişler oluyor.
Ben bunu satmam da.